Gizli geçitten geçme vakti. Gel bakalım.
Ah.
Gel. Abisi gel. Gizli geçit buradan. Oradan mı? Buradan buradan gel.
Maviye gitti.
Tamam gel, birlikte gideceğiz. Oradan geçiş var. Hadi yürü yürü, sen bana yol göstereceksin. Oradan değil. Önce buradan geçelim.
Maviye gitti.
Tamam, maviye birlikte geçeceğiz. Hadi bakalım. Önce buradan buradan gizli geçide geldik. Çabuk kaybolmayalım.
Buradan.
Evet. Hızlı gitme, yavaş git. Ben seninle yetişemiyorum. Ha, merdiveni bulduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Mavi dalga.
Tamam, sen çık, bana yol göster. Geliyorum.
Mavi tarafı.
Tamam, biz gizli geçitten geçerek mavi kaydıraktan kayacağız. Beni bekle, beni. Hadi kay bakalım, ben buradan çekeceğim seni. Huu. Hadi gelin yanıma, gelin başka kaydırağa. Şimdi sarıdan.
Sarı.
Şimdi sarıdan. Hadi bakalım. Hadi kay.
Hadi buraya.
Ben kaymayacağım, bana göre değil. <laughs> Hadi. Huu. Huhu. Bravo. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben oraya geleceğim. Sen de oraya gel. Başka şeye bineceğiz. Sen neredesin? Sen bekledim o kadar seni. Gelmedim. Burada ter içinde kaldım Emirhan.
Geldi.
E ama ben çok bekledim, indim artık. Başka şeye mi gitsek acaba?
Lütfen.
İyi hadi geç. Yol göster.
Bulamadım abi oradan.
Hadi. Hadi yol göster. İleriden git birazcık. Tamam oradan, evet, merdivenden çıkalım bu sefer. <coughs> Huu! <laughs> Çok güzel. Beni bekle, göremiyorum.
O beni kaldırmaz. O beni kaldırmaz valla. Sen git.
Hadi gel gel. Başka yerden gel. O abi kaldırmaz. Buradan geç.
Bak bak gel. Şundan git gel. Bir, iki, üç, dört. Bir daha gel. Dört, üç, iki, bir. Turuncuya git, ben geliyorum aşağıya. Hemen kayma. Efendim.
Oluyor.
He? Oradan, evet oradan git ama bekle. Hayır, buradan buradan. Bak bak. Tamam. Emirhan oradan değil, buradan geçeceksin. Buradan. Bak bak, çık oradan çık. Hadi bir daha yap. Uhu. Harika.